Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle ahırdan video çekiyoruz. Çünkü meraya çıkma yasağı var. Çevreye yakın köylerde şap hastalığı olduğu için e, ilde ve diğer yakın yerlerde bu şekilde kısıtlamalar var. Aynı pandemi süreci gibi bu da. Ee, İnşallah tez zamanda geçer diyelim. Diğer taraftan aynı şekilde pazarlar da kapalı. Ee, yakın çevrede Aksaray, işte Niğde, diğer ilçelerindeki küçük pazarlar da kapalı. Hani bazen soran arkadaşlar oluyor bize, ya işte abi sen hayvan pazarı videoları çekmiyorsun tarzında, neden gidemiyorsun falan gibi. O yüzden bir müddet daha böyle devam edecek. Açıldığı zaman inşallah nasip olursa gidip yeniden fiyat araştırmaları yapacağız. O yüzden yani köye hayvan giriş çıkışları da yasak aynı zamanda. Hani e, bir yerden hayvan alıp getiremiyorsunuz da şap hastalığı sürecinde. E, şap hastalığı da şu şekilde arkadaşlar. Hayvanın ağzında salyalar geliyor. Ağız içinde yaralar oluşuyor. Diğer vücutlarda kırgınlık oluyor, halsizlik oluyor. Bu sefer de hayvanın iştahı tamamen kapanıyor. Hayvanın iştahı tamamen kapandığı için de ne oluyor bu süreçte? Ee, yemeden içmeden düşüyor tamamen. Hayvan çok zayıflıyor. Özellikle de kesimlik hayvanlar falan çok zayıflıyor. İştahtan düşüyor, kesiliyor. Bu da çok kötü bir durum. Buzağlar da ölüme gidebiliyor. Hayvanlar da e, ileri safhalarda ölüme gidebiliyor ama hayvan veriminden tamamen her şeyi kaybetmiş durumda oluyorsunuz. Onu söyleyelim. Ee, bunun dikkat edilmesi lazım. Yani yakın çevrelerde izleyen arkadaşlara da söyleyelim. İşte bu Aksaray, Niğde, Nevşehir, bu çevre illerde, çevre pazarlarda dikkat edilmesini söyleyelim arkadaşlar. Yani e, bir tane hayvanı ucuza aldık, pazardan getirdik, şöyle yaptık, böyle yaptık demekle olmuyor. Hani Allah korusun bir hastalık gelse sürünüzü mahvedebilir. O yüzden dikkat edin diyelim. Bu şekilde anlatalım. Şap hastalığının tedavisi de zordur yani. Ee, Allah'a şükür ahırımızda şu dönemde bir sıkıntı yok. İnşallah olmaz. Yani bu süreçte de zaten meraya çıkamayacağız. Hayvanlar içeride bu şekilde dinleniyor. Hayva, hava çok güzel ama dediğimiz gibi meraya çıkamıyoruz. Evin önünde su, sulayacağız hayvanları. Tekrar içeri alacağız. Bu şekilde bir video olacak arkadaşlar. Diğer taraftan da pazar açıldığında inşallah nasip olursa pazar videolarını tekrar yükleyeceğiz diyelim arkadaşlar. Şöyle bir ahırı genel olarak bir gösterelim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Bunlar da yine tekrar kurbanlıklarımız. Yavaş yavaş artık ilkbahara hazırlanıyorlar. Şap hastalığı geçtiği takdirde hemen meraya başlayacağız. Kısıtlamalar. Aynı pandemi süreci gibi burada. Bunlar da sokağa çıkma yasağı gibi bir şey oldu artık. Yatacaksın, yapacak bir şey yok. Sokağa çıkma yasağı var. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Diğer taraftan piyasa e, yüksek ama şu şekilde bir sıkıntı var. Et tüketiminde azalma olduğu için arkadaşlar ne kadar da olsa piyasa biraz karmaşık gidiyor. Hani restoranlar kapalı büyük bir bölümü. Hani restoranlarda kapalı olduğu için et tüketimi azalıyor. Et fiyatları yüksek olduğu için de şahıs olarak, aile olarak eve çoğu kişi et alamıyor. Bu da ne yapıyor? Et fiyatından yüksek de olsa tüketim o kadar çok olmadığı için biraz sıkıntılı bir dönem. İnşallah düzelir bu dönem arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Kurbanlık piyasası hakkında da soru soranlar oluyor. Kurbanlık piyasası e, bu şekilde devam ederse yükselmeye devam edecek arkadaşlar. Çünkü zaten maliyeti fazla. E, bu hayvanların yediği bir maliyet var. Hani samanı, yemi, yem fiyatları özellikle herkes bu süreçten tedirgin. O yüzden sıkıntılı bir dönem. Biz mera hayvancılığıyla bu dönemi idare ederek atlatmaya çalışıyoruz. Bakalım hayırlısı. Şimdi geçelim. Bunları yemleyeceğiz arkadaşlar. Önlerinde biraz yem azalmış. Yem vereceğiz. Ahırı temizleyeceğiz. Bu şekilde videoyu devam ettireceğiz. Simental de burada yatıyor. Hadi herkese iyi seyirler diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle buzağlarımızı da gösterelim. Bu Şarole Montofon melezi bir buzağımız. Diğer tarafta da aynı şekilde. Geçen yıl Şarole melezler kullanmıştık. Bu biraz daha güzel randıman aldı buna göre. Ama bu da çok da fena değil, güzel. İkisi de erkek. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl olacak. Biz genelde buzağları kurbana kadar bekletiyoruz. Hani kurbana kadar iki yıl besliyoruz. Kurbanlık olarak kullanıyoruz. Bu şekilde. Şu anda bir ishal durumu falan bir sıkıntımız yok. Tavuklar da burada yumurtlama zamanında. Diğeri de orada. Gösterelim. Birazdan yumurtalar toplamaya geliriz.
Bekleyin, birazdan yemleyeceğiz. Tamam mı? Yem bekliyor bunlar da. Şimdi bugün bir yonca karışımı var arkadaşlar. Onu gösterelim size rasyonda. Bayağıdır göstermiyoruz. Hadi yonca mı vereceğim?
Buraya yok gelmedi. Onu katıyor mu? Vereyim önce.
Yok, buğday kat biraz, buğday balyası. Hadi olmaz.
Önce çabuk dinlenmiş. Olmaz.
Ama yonca iyiymiş. Yapraklı halde. Çiko. Lan tavuğu yakalasa yiyecek ha. Tavuk ucuz yırttı. Havalar çok güzel ama dediğimiz gibi arkadaşlar hayvanların meraya çıkışı yasak. O yüzden içeride bekletmemiz lazım. Yonca karışımı var bugün. Yoncayı gösterdik. Hani yüksek verimli yoncalar arkadaşlar. Birazdan devam edeceğiz. Herkese iyi seyirler. Çiko horozu bekliyor. Bak gelirse saldıracak. Horoz da biliyor. Geçemedi bu taraf.
Çiko. Şşt. Gelin tavuklardan istediğini. Lan. Siz de yaklaşmayın buraya. Baba dana burayı yiyor. Hazır kaynağını buldu. Şeye de bakmıyor buğdaya, yonca yiyor direkt.
Al.
Burada biraz yesin de tık bunu içeri. Yoksa burayı hep bir. Buğday dört mü kattın, üç mü balyayı?
Ah. Benim verdiğimi de yemez lan.
Kendi beğendiğini yiyor. Yedikten sonra su aralım.
Yoğun hatta şöyle bir tuz basak.
Tuz taşı var önünde, gerek yok. Hemen Çiko'ya bir şuradan su verelim bakalım. Suyu içecek mi?
Bana lazım olur. Ne yok?
Su.
Kime veriyor?
Te. İçecek mi bakalım.
Bak ya yakında adam. Alsın ya. İşte yazsın. Onun bazı dayısı kesime gider.
Bir de gitsin sen de yiyecek. Hiçbir şey görmedin gibi.
Ya.
Daha çıkınca zayıflar idi böyle.
Şimdi şuradan bir de tavuklara buğday atalım. Böyle. Arpayla karışık. Bakalım tavuklar peşimize takılacak mı? Cü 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 cü. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Burada bizim kendimize göre şöyle atak tavuklar var arkadaşlar. Horoz hepsini çağırıyor yani. Bakalım. Orada bir tanesi kalmış, onu da getireyim. Cü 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 cü. Gel buraya. İçeride yumurtlayan da var. Bunların devamını da getireceğiz inşallah. Hayvanlar dışarıyı istiyor fakat yasak var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İyi güzelce yemlerini yesin bunlar da. Çikoya da suyunu verdik. Tavukları da yemledik. İşte böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle günün sonuna geldik. Artık yavaş yavaş. Ee, hayvanlar dediğimiz gibi şaptan dolayı dışarıya çıkaramadık. Şimdi akşam öğünü için bir yem saman vereceğiz birazdan tekrar. Bu şekilde bir video çektik arkadaşlar. Hem şaptan bahsettik hem hayvanlarla günlük vlog şeklinde bahsettik. Videomuzu izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkesin desteklerini bekliyorum. Herkese iyi günler, herkese hayırlı işler dilerim.